Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. B kasa Vectra aracı sahibiyim. Kontak terminin bozulduğundan şüpheliyim. Bir tane gittim aldım. Çok pahalı değildi, 40 liraydı. Emkar Auto Switch yazıyor. Yerli diyor dedi parçacı bunun için. Şöyle bir şey kendisi. Bunlar da iki çeşit çıkabiliyormuş. Şu pimlerinin değişik olduğunu söyledi diğer çıkan stilde. Şimdi şöyle bir şey var. Anahtarım orijinal. Blazer'ı falan aktif. Açıyorum kontağı. Basmıyor. Kimse yok. Anahtarı içeri bastırıp çevirdiğim zaman çalışıyor. Ben termikten şüphelendiğim için şimdi termiği değiştireceğim. Şu bakalit sökülecek. O zaman burası meydana çıkacak. Bakaliti sökmek için de altta civataları var. Civataları söktükten sonra direkt çıkıyor zaten. Civataları söktüm. Bunlar boşa çıktı. Üst kapı olduğu gibi kaldırıyoruz. Benimkinin de tırnakları kırılmış. Normalde şunlar da çıkması gerekiyor. Direksiyonu sağ sol yaparak onları çıkartabilirsiniz. Şu şekilde kontak var. Termik de şurada. Görüleceği üzere. Şurada bir tane arkadaşlar, alyan mıydı bunun ismi? Alyan olması lazım. Şurada bir tane alyan var. Bunu sökeceğiz. Civatayı söktüm. Burası kendini saldı. Şurada sinyal kolu mevcut. Bu sinyal kolunu şu iki yanda bir tane şöyle üstte, bir tane de şöyle altta tırnağı var. Onları basıp çıkarıyoruz. Burasını iyice açıyoruz. Şurada şöyle yeri mevcut. Bunu döndürerek çıkaracağız şimdi. Ben de tam olarak nasıl yapıldığını bilmiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çıktı. Şu direksiyon kilidinin şeyi yeri.
Şu immobilizer'ın fiş olması lazım. Buradan direkt çekiyorsunuz, çıkıyor zaten. Bunu çıkartmasanız da olur. Ben çıkartmış bulundum. Burada <clears throat> şunun gibi sağda solda ne denir buna, tırnaklar mevcut. Bunları çıkartacağız, sökeceğiz. Şu şekilde çıktı. Kendisi bu şekilde. Şimdi bunu buradan çıkartacağız. Şu ince düz tornavida gibi olan yerleri söküp bunu çıkartacağız. Çıkardım. Yani ben bunu ilk önce otoelektrikçiye gittim. Dedim böyle böyle bir sorun var, değiştirebilir miyiz? <laughs> Adam bana şunun tornavidası olmadığını söyleyip yapamayacağını söyledi. Şunu ya. Şöyle ince bir tornavida ile çıkarttım. Bu eskisi. Bu yenisi. Şu parçayı da buna devredeceğiz. Şuradaki. Bakalım. Şurasında da gres varmış, yağ varmış biraz. Yenisine de birazcık sürüp öyle takacağım. Şuradan çıkan şöyle bir parça. Buraya takacağım bunu. Çıkardığım şekilde. Eski parçanın şu giriş yeri bozulmuş. Büyük ihtimalle bundan dolayı çalışmıyordu. İnşallah takınca düzelecek. Gres sürdüm. Çok abartmamak kaydıyla. Şimdi yavaş yavaş toplamaya başlıyorum. Aynı şekilde bunu böyle takacağım. Şuradaki ince cıvatasını sıkacağım. Onu sıkacak. Sonra yavaş yavaş toplamaya devam. Topladım geri. Açıyorum. Kontak açıldı. Tamamdır. Şimdi toplayıp tekrar kontrolünü yapacağım. Topladım arkadaşlar. Aynı söktüğümüz gibi açıyorum. Bastırmıyorum içeri.
Sorunumuz çözüldü. Sorunumuz termikteymiş. Çok şükür. Airbag lambası yanıyor. Airbag'in kablosunu söküp takmak zorunda kaldım. Videom faydalı olduysa, yardımcı olabileceğim arkadaşlar olursa ne mutlu bana. Sormak istediğiniz sorular olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ben öyle ahım şahım bir usta değilim. Meraklıyım. Elim yatkın. Kendim yapmaya çalışıyorum böyle şeyleri. Herkese iyi günler.